Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patlıcanlı sarma yapacağız. Evet, doğru duydunuz, patlıcanlı sarma yapıyoruz. Mükemmel, efsane bir lezzet. Şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle bir çay bardağı sıvı yağını tenceremize alalım. Daha sonra üzerine iki adet minik minik doğradığımız soğanları ve küçük bir diş de sarımsağı katıp hafif soteleyelim. Üzerine bir küçük boy patlıcanı minik minik doğrayıp tuzlu suda bekletmiştim. Onları ilave ediyorum ve kavurma işlemine devam ediyorum. Bu aşamada e, çok kavurmamıza gerek yok. Hafif sünmeleri yeterli arkadaşlar. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı da biber salçası ilave ettikten sonra karıştırma işlemine devam edelim. Ee, sarmalarınızı kavurarak yapın arkadaşlar. Ee, inanın lezzeti ikiye katlıyor. Ben çiğden de yapmışlığım var. Kavurarak devamlı zaten kavurarak yaparım. Yani ben her zaman bunu tercih ederim. Evet, gerçekten böyle güzel oluyor. Şimdi bunun e, üzerine pirincini ilave edeceğim. Bir buçuk su bardağı da pirinç kattım. Bu ölçülerle tam bir kilo sarma çıkıyor arkadaşlar. Evet, bir kilo sarma için bir buçuk su bardağı pirinç yeterli. Şöyle bir tatlı, bir buçuk tatlı kaşığına yakında tuz katıyor, katıyorum. Ee, böyle nane, karabiber, kimyon ve çok az da pul biber kullandım. Ama eğer acıyı seviyorsanız gerçekten patlıcanlı sarmaya acı biber yakışıyor. Ve şimdi üzerine bir çay bardağı da kaynar su ilave ettim. Bu suyunu çekince üzerine maydanoz, ince ince kıydığımız maydanozları da ilave ediyorum. Şöyle güzelce karıştıralım, iyice birbirinin içine işlesin. Evet arkadaşlar, ben şimdi sarma işlemine geçeceğim ve yapraklarımı güzelce serdim tezgahımın üzerine. Şöyle ya, sarmanızın ince ve uzun olmasını istiyorsanız genelde herkes öyle tercih eder. Şöyle parmağınızı düzeltin. Yaprakları kıvırırken, tam sarma işlemi e, yaparken şöyle göstereyim. Bu kenardaki yaprakları tam ortaya kadar e, getirmeyin. Ucunda bırakın ama benim yapraklarım çok büyük olmadığı için sanki ortaya gelmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Öyle değil. Ben yine kenarda bırakıyorum. Ve böyle ince uzun sarmalarınız olur. Genelde öyle tercih ederler. Ama benim annemin de sarmalarını görseniz arkadaşlar, böyle tok tok ama hafif de acılı yapar annem. Çok lezzetli olur. Anneciğime buradan sevgilerimi yolluyorum. Gerçekten onun eli de lezzetlidir arkadaşlar. Şimdi sarma işlemini devam ediyoruz. Şöyle birkaç tane daha göstereyim size.
Şimdi size pişirme tekniğini göstereceğim. Evet, e, pişirmenin nasıl bir tekniği olabilir derseniz bardakla pişirme tekniği. Tencerenin en altına asma yaprağından eğer sardıysam ben tencerenin en altına şöyle birkaç damla limon sıkıyorum. Ve orta göbeğine ben öyle pişirmiyorum. Çünkü hani ne kadar su katacağımı bildiğim için hani bardağı kullanmama gerek kalmıyor. Ama bana bazen soranlar oluyor. Onlara yeni yeni pişirmeyi, sarma pişirmeyi yeni öğrenenler için buradan anlatıyorum ama hem buradan onlar için hem de ilk kez pişirecek olanlar için göz söylüyorum arkadaşlar. En ortasına da çay bardağı koyun. Yani su bardağı da olur ama çay bardağı yeterli. Çay bardağını koyun. Ee, sardığınız sarmaları böyle, bunu lahana sarmalarında da deneyebilirsiniz. Kesinlikle yani her türlü sarmalarda bu yöntemi kullanabilirsiniz. Sardığımız sarmaları da böyle etrafına diziyoruz. Ee, şimdi bu kaynadığı zaman arkadaşlar en alt sıradaki ve en üst sıradaki sarmaların lezzeti ve su oranı her zaman aynı olacak. Bazı arkadaşlar diyor benim en alt sıradaki sarmalarım lapa gibi oluyor, içi su çekiyor ama üsttekiler güzel oluyor. Bunun nasıl önüne geçebilirim diye işte ben bu tekniği onun için gösteriyorum. Evet, e, asma yaprağından sardığımız zaman limon yakışıyor. Ben yakıştırıyorum yani. Şöyle yaptığı, ver, gelen siparişlerimde de bunu yapıyorum. Yani her zaman memnun insanlar, lezzetli de buluyorlar. Evet, şimdi üzeri için sos yapacağız. Bir tatlı kaşığı sal, domates salçası, yarım çay kaşığı tuz, şöyle bir çay kaşığı da toz nane kullandım. Ee, bir su bardağından bir iki parmak eksik kaynar su ilave edip şöyle sosumuzu karıştıralım ve sarmalarımızın üzerine döküyoruz. Bakın arkadaşlar, su seviyesi bayağı aşağıda kaldı. Yani kesinlikle sarmaya suyunuzu koyarken üstüne gelmemesi lazım. Yani böyle su görünür gibi olacak. Gördüğünüz gibi bakın şu çay bardağının kenarından görünüyor. Şimdi pişirirken de kaynadıktan sonra altını kısmamız gerekiyor. Ama ön, evet, ilk önce kaynaması gerekiyor. Hemen kısmamalısınız. Evet, kaynama işlemi devam ediyor. Şimdi arkadaşlar, evet, pişti sarmalarımız. Servis tabağına aldık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.